Hangi taktikleri uygularsak bir versus dört atarız ve rakiple karşı karşıya kaldığımızda düşmana nasıl şok geçirtiriz? En kolay bir versus dört nasıl atılır diyorsan, bir evde ya da çatıdaysan takım üstünüze geldiğinde sadece
Bu işte bu. Taktik bu.
ve panik yapmazsanız sisle bile canınız gitmeden bir takım yok edebilirsiniz. Üstünüze bir takım rushlıyorsa ve iki kişiyseniz yapacağınız tek şey Livik'te bu göstereceğim yere çok pusuyorlar ve bunlardan kurtulmanın en güzel yolu, bir adam sizi duvar arkasında bekliyorsa ve ondan üstün olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şeyi gösteriyorum. Çeneyle yere yatma tuşuna aynı anda basarsanız ne mi oluyor? Arabayla giderken birden adam karşınıza çıktı ve karşı karşıya kaldınız. Bak bak bak, kaçacağımızı sanıyor. Eğer üçüncü şans alsaydım sadece kendimi görecektim. Adamı belki de görmeyecektim. Herkese merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu videomda sizlerle hangi taktikleri uygularsak bir versus dört atarız ve rakiple karşı karşıya kaldığımızda düşmana nasıl şok geçirtiriz? Kısaca biz düşmandan her zaman hep üstün olacağız. Videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Daha sonra oyuna girdiğinizde bu taktikleri yaptığınızda en kolay şekilde takım silebileceksiniz. beş bin like atarsanız anında saniyesinde yenisi gelecek. Hadi başlayalım. En kolay bir versus dört nasıl atılır diyorsan, bir evde ya da çatıdaysan takım üstünüze geldiğinde sadece sisle hepsini kör edip avlayabilirsin. Emin olun hepsi kucağınıza düşecek. Belki de mermi sıkamayacaklar. Nasıl mı? Şimdi izleyelim. Gördüğünüz gibi bir takımı üstüme çekmek için uğraşıyorum. Onların geleceğinden eminim. Panik yapma, sadece kafanı kullan. Gördüğünüz gibi geliyorlar.
Hadi sisi atıyorum. Sen de karşıya geç, sen de karşıya geç. Sen de karşıya hadi. Bu işte bu. Taktik bu.
Dostlarım gördüğünüz gibi adam nereye gideceğini şaşıyor sis sayesinde. Mermi bile sıkamadan bayılıyor. Diğer adamı demiyorum bile. Bakın tipine bakın şunun. Yani kafanızı kullanırsanız ve panik yapmazsanız sisle bile canınız gitmeden bir takım yok edebilirsiniz ve en sevdiğim taktiktir. Yine adamdan üstün olmak için ikinci versiyonuna bakalım. Gördüğünüz gibi sisi attık, patladı ve adam üstümüze gelmesini bekliyoruz.
Bu şekilde kör edin dostlarım ve bunu deneyin. Daha sonra yorumlara yazın. Sadece bu taktiğin üstüne bile beş bin like atılır be. Üstünüze bir takım rushlıyorsa ve iki kişiyseniz yapacağınız tek şey arkadaşınız oyalasın, siz arkadan dolanın. Arkadaşınız gerekirse boş mermi sıksın, ses kasamaz hale getirin ve siz onları arkaladığınızda ne mi olur? Şimdi izleyelim. Gördüğünüz gibi yine bir takım geliyor. Takım arkadaşım burada. Ve ben arkadan dolanıyorum. Onlar içeri girdi. Hızlı bir şekilde olmam lazım. Takım arkadaşımı kurtarmalıyım. Şimdi. Olay budur. Livik'te bu göstereceğim yere çok pusuyorlar ve bunlardan kurtulmanın en güzel yolu ve en sıkıntısız yolu budur. Power'da bu yukarıda çok duvar arkası bekliyorlar. Bunların önünden gitmek yerine ne uğraşıyorsun? Gel buraya. Çık şunun tepesine, daha sonra bas mermiyi, çıkarma onu oradan. Artık eminim orada pusamaz hale gelmiştir. Dostlarım, bir adam sizi duvar arkasında bekliyorsa ve ondan üstün olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şeyi gösteriyorum. Şimdi. Dostlarım, adam duvar arkası bekliyorsa kapının önüne gel. Beşeneyi al ve kontrollü bir şekilde tara. Adam dayanamayıp çıkınca mermiye böyle kafa atacak. Bakın o avantajlıydı, artık biz avantajlı olduk. Bunu da kimseye söylemeyin, aramızda kalsın. Önceden hızlı yere yatma vardı. Yere yattığımızda, dürbün açtığımızda hiçbir şekilde eğimimiz bozulmuyordu ve hızlı bir şekilde dürbün açabiliyorduk. Ama bunu yeni güncellemede kaldırmışlardı ve yeni formülle karşınızdayım. B Ş N ile yere yatma tuşuna aynı anda basarsanız ne mi oluyor? Eskisi gibi hiç sarsılmıyor. İlk adamı baydıktan sonra ikinciye gittiğimde o dediğim taktiği yapacağım. Yere yatmayla B Ş N'ye aynı anda. Gördüğünüz gibi hiç sarsılmadan adama sıkabiliyorsunuz. Bu da güzel bir yakın temas taktiği. Arabayla giderken birden adam karşınıza çıktı ve karşı karşıya kaldınız. Yapmanız gereken tek şey bu. Gördüğünüz gibi adam karşımda. Arabadan yere iner inmez drop shot'a basıyorum ve adamın eğimini rahatlıkla bozuyorum. Bu hareket çok küfür yediriyor bunun gibi ama ama duymamışlıktan gelin, terbiyesizleri Allah'a bırakın.
Senin orospu çocuğu ya.
Bak bak bak, kaçacağımızı sanıyor. Kaçmayacağız, basacağız. Ona güzel bir ders vereceğiz. Geliyoruz, bekle. Bak peşimden nasıl geliyor. Hesapla, hesapla, hesapla. At buraya, üstüne otursun.
Eh böyle. Artistliğin sonucu bu dostum, bu bu. Sıçtı la. Diyaloğa bile girmeye gerek yok. Yüzünü görmeden mezara gönderdik. Demin bir tane beşeneyi al kapıdaki adama parça parça sık taktiğini göstermiştim, hatırladınız mı? Eğer onu uygulayamazsanız düz girmek yerine zıplayarak girin ve kafasına binin. Bu şekilde yaparsanız adam size namluyu doğrultamayacak, bundan emin olabilirsiniz. Bunu o videonun arkasına neden koymadım? Çünkü bir yoklama çekiyorum. Burada mısınız? Nasıl buldunuz ve nasıl gidiyor dostlarım? Bunları uygulayacağınıza söz verin. Her şey sizin için. Dostlarım yüksekten atlarken her zaman bu göstereceğim şeyi yapın. Emin olun hiçbir şekilde eğiminiz bozulmayacak. Şimdi altında adamlar var. Karşımda da var. Karşımdakini vurduktan sonra aşağıya beşeneyi alarak gidiyorum. Eğimim hiç bozulmuyor gördüğünüz gibi. Eğer üçüncü şans alsaydım sadece kendimi görecektim. Adamı belki de görmeyecektim. Her zaman inerken beşeneyi alın. Gerçekten işe yarıyor dostlarım. Gerçekten. Bu oyunda başarılı olmak istiyorsanız bir ses kasacaksınız. iki ayarlarınız parmaklarınıza göre tam uyacak. üç iki parmaktan uzak duracaksınız. dört hassasiyet ve genel ayarlarınız kontrol ayarlarınıza göre uyumlu olacak. Telefon mevzusuna değinmiyorum bile. Ama oyunda bu dört şeyi yapıp üstüne bir de antrenman yaparsan canavar olur çıkarsın. Dostlarım hızlı hızlı tüm ayarlarımı göstereceğim. Ekran videosu alıp deneyebilirsiniz. Bu videoyu hazırlarken gerçekten çok eğlendim. Bazen böyle gaza gelip bağırıyorum ama kusura bakmayın şimdiden. Hazırlarken bile heyecanlı oluyor çünkü. Nasıl bulduğunuzu yorumlara yazmayı da unutmayın. Bu videoyu da dostum, kardeşim dediğin ekip arkadaşına yolla. Belki o da sever. Daha sonra bu çiftli taktikleri falan yaparsınız. Belki videoya çeker bana atarsınız. Ben de emin olun seve seve izlerim ve çok sevinirim. Çünkü bizim taktiklerimizi kardeşlerim yapıyor ve bana atıyor. Bundan daha güzel bir şey olamaz benim için. Neyse dostlarım, bu da hassasiyet kodumda. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.